Hoş geldiniz saygıdeğer takipçilerim. Bugün konseptimizden biraz daha dışarı çıkan bir içerik olacak. Yine piyasaları bir değerlendireceğim tabii ki elbette. Ama iki tane hisse göstereceğim. Bunlardan birini zaten kısa süre önce göstermiştim sizlere. Ereğli Demir Çelik. Bir de muadili olarak Kardemir Demir Çelik'i göstereceğim. Teknikleri üzerinden yorumlayacağım ve eşgüdümlü olarak bu piyasaya bir para girişi olabileceğinden ve aynı zamanda da e, teknik olarak, tamamen teknik olarak bakıyoruz. Çünkü günümüzde mevcut durumda temel pek işlemiyor. Genellikle temel zaten böyle işte siyah kuğu dediğimiz hiç beklenmeyen olaylar, işte Trump'ın tarifeleri, on dokuz Mart İmamoğlu operasyonu, İran-İsrail savaşı gibi olaylar biraz da böyle temel tarafta öne çıkıyor. Yani artık şirketlerin çalışmaları, yatırımları vesaire şu anda ön planda değil. Uzun vadede her türlü onlar ön planda olacak. Uzun vadede çünkü bu sürdürülebilir bir faiz oranı vesaire değil ama bugün günümüzde mevcut durumda biraz daha teknik verilerden ilerleyebiliriz ki zaten kısa vadeli olarak bazı konulara bakacaksak ki yine de kısa vadeliden anladığınız şey bir iki gün, üç gün, beş gün olmasın. Kısa vadeliden kastım yine bir ay, hatta iki aya kadarlık bir süreç içerisinde e, bir hareket gelebilecek veya iyi bir e, kar bırakabilecek, iyi bir performans sergileyebilecek iki tane şirket olarak sizlere anlatacağım. Ardından da piyasaları bu iki şirketi anlattıktan sonra sebeplerini ve e, neden böyle düşündüğümü anlattıktan sonra da piyasaları bir değerlendireceğiz. Şimdi Ereğli'yi geçmişte yine anlatmıştım sizlere. Özellikle aşağıya doğru bir kama dersiniz artık buna. Kanal dersiniz, ne derseniz deyin. Yani işte ne bileyim şu hattı böyle koyarsınız, kanal dersiniz, böyle koyarsınız, kama dersiniz ama teknik analizde bir hata var. İnsanlar böyle şeylere çok takılıyorlar. Aslında teknik analizdeki şeylerin çoğu trendi görmek için yapılan şeyler. Yani trend nereye doğru? Düşüşe doğru mu, yükselişe doğru mu? Bu saatlikte de olabilir, günlükte de olabilir, dakikalıkta bile olabilir. Ki vade büyüdükçe e, tutarlılığı daha yüksektir. Yani günlükte yaptığınız analizlerin çalışma ihtimali on beş dakikalıkta yaptığınız analizlerin çalışma ihtimaline göre daha yüksektir. Biz tabii ki bugün hem günlükte hem de biraz da daha kısa vadeli iki saatlik, bir saatlik veya dört saatlikte de bakabiliriz bunlara. Şimdi Ereğli'de bunu düşünmemin sebebi neydi ve geçenlerde de size anlattığımdan sonra bir miktar yükseldi. Dün bir düşüş gelmişti ama bugün yine toparladı. Güçlü bir mum bıraktı. Ereğli Demir Çelik Temmuz ayından bu yana, iki bin yirmi dört Temmuz ki büyük şirketlerin de son rallisini yaptığı dönemden bu yana bir böyle düşen kama hareketine sahne oluyordu. Yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor ama yukarıda çok net bakın, özellikle yeşil e, hattı takip edin. Bakın bu yeşil hat üzerinde durduğu, geldiği her noktada düşüş yaşıyor ve e, aşağı yönlü bir baskı yaşıyor. Son dönemde ise güçlü mumlar yakarak, güçlü alımlar gelerek yukarı doğru bir hareket yaptı ve bu kanalın, bu kamanın üzerine kendisini atmayı başardı. Bununla beraber hareketli ortalamalarına, süper trende neye bakarsanız bakın şu anda yukarı doğru güçlü bir hareket var. Burada da bu yukarı güçlü hareketi dilerseniz işte şöyle bir yukarı yönlü bir hatla da e, izleyebilirsiniz.
Bu tarafta bu şey demek değil bu arada. Bunu bugün bu şekilde anlatıyorum diye pazartesi günü düşüş olmaz, salı günü düşüş olmaz veya önümüzdeki hafta birkaç gün düşüş olmaz demek değil. Genel olarak günlük günlükte baktığımızda bir iki aylık bir vadeyi ele alıyoruz biz bu tarafta ve şunu görüyoruz ki dirençleri kırıyor artık Ereğli Demir Çelik. Bakın şurası bir direnç, burası da bir direnç. Yükseliş trendi olması neyi ifade eder? Dirençleri kırmayı ve hatta yeni zirveler yapmayı. Eğer tarihi zirvesinin üzerindeyse yeni zirveler yapıyor mu? Tarihi zirvesinin üzerinde değilse de o bölgeye kadar daha önce gördüğü seviyeleri kıra kıra gidiyor mu? Şu anda baktığımız zaman kıra kıra gidiyor. Nerede takıldı? Yine bir direnç bölgesine takıldı. Bakın şurası da bir direnç bölgesi. Şöyle gösterelim sizlere. Hatta neresi tam olarak fiyat vereceğim. yirmi altı lira yirmi yedi lira seviyesinde bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor Ereğli Demir Çelik tarafında. Peki buradan sonra Furkan biz düşüş olabileceğini nereden anlarız? Eğer fiyat böyle yirmi üç liralara yirmi iki liralara geri çekiliyorsa bu geçerli değil demektir. Yani bu bir tuzaktır veya o zaman yeni bir gelişme gelmiş demektir. Bakın siyah kuğuların bol olduğu bir dönemde olduğumuz için bu da bir risk. Yani yarın bir gün yeni bir haber gelir, bir gelişme olur. İran'da, İsrail'de bir olay olur. Trump yeni bir çılgınlık yapar. Bu taraftaki bütün planlar suya düşebilir. Ama mevcut durumda normal şartlar altında şu anki görünüm bence Ereğli Demir Çelik tarafında pozitif, onu söyleyeyim. Ee, dediğim gibi bu bir sonraki işlem gününde düşüş olmayacak anlamına gelmiyor. Buradan böyle pat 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 direkt dikecek anlamına gelmiyor. Ama önümüzdeki bir iki aylık vadede, hadi Ağustos ayına e, doğru, Ağustos Eylül ayına kadar e, bu tarafta tarihi zirve görülebilir, tarihi zirve geçilebilir. Buradan tarihi zirveye ulaşması demek yaklaşık yüzde on dört. Ee, ama bu tarihi zirvede aşılabilir, üzerine de geçebilir. Onu da söylemiş olalım. Yine de kısa vadede güzel hareket yaptığını görüyoruz. Nisan ayından beri, Nisan ayının başından beri yaklaşık iki ayda yetmiş günde yüzde otuz ikilik bir yükseliş yaptığını görüyoruz. Buna benzer bir yükseliş gelebilir. Ereğli Demir Çelik tarafındaki düşüncem böyle. Aynı zamanda Kardemir Demirçelik tarafı. Peki burada neden böyle düşünüyorum? Aslında burada yükseliş trendi yok. Ama burada da yatay bir kanal var. Bakın çok net görüyorsunuz zaten o kanalı. Bu kanal içerisindeki turuncuyla sarı diyebilirsiniz, turuncu diyebilirsiniz işaretli bölgelere her alttaki kanala, her alttaki destek bölgesine geldiğinde yukarı doğru nasıl tepki aldığını görüyorsunuz. Her yukarıdaki bölgeye geldiğinde de nasıl direnç görüp aşağıya geldiğini görebiliyorsunuz. Yine aynı şey geçerli. Yine aynı o bölgeye geldiğini görüyoruz. Bu bölgeden yukarı gitmemesi için pek bir sebep yok. Önümüzdeki ayda da Temmuz ayında da faiz indirimi vesaire konuşuluyor. Hatta bir döngü konuşuluyor. Şimdi yakın zamanda bazı finansal kuruluşlar da bunlarla ilgili tahminlerini söylediler. F E D de belki Temmuz ayında faiz indirebilir, bir F E D yetkilisinden bu yönde bir açıklama geldi. Yani risklerin azaldığı, risklerin azaldığı ve merkez bankalarının genişleme e, politikasına döndüğü veya döngüsüne döndüğü bir noktada bu şirketlerin yukarı gitmemek için bir sebebi yok. Ama bu sebep biraz önce dediğim gibi meydana gelebilir. İşte Trump bir çılgınlık yapar, o bu falan, biraz önce bahsettiğim konu. Ama onun haricinde ben çok güzel bir destek bölgesinde olduğunu düşünüyorum Kardemir Demirçelik tarafında ve e, burada negatif uyumsuzluk var R S I'de. Bakın fiyat burada aşağı yönlü giderken, şöyle şekilde aşağı yönlü giderken R S I tarafının yukarı doğru gittiğini görüyoruz. Burada da negatif bir uyumsuzluk olduğunu görebiliriz. Yine hareketli ortalamalara bakalım. Hareketli ortalamalarda şu an hala bakın hala Trend negatif aslında. Neye dayanarak söylüyoruz bunu? Neye dayanarak bakıyoruz? Çok güçlü bir destek olduğunu ve geçmiş hareketlerine, geçmiş paternlerine bakarak bunu söyleyebiliyoruz. Kısa zamanda çok hızlı geri çekilme yaptığını görüyoruz. Özellikle on dokuz Mart'tan sonra İmamoğlu davasından sonra en dibe kadar yüzde otuz yedilik bir düşüş oldu üç ay içerisinde ve son işte İran-Miran muhabbetleriyle beraber iyice geri çekilme yaptı. Ama buradan sonra artık yukarı doğru bir hareket meydana gelebilir. Kardemir ve Ereğli tarafındaki tahminlerim bu yöndeydi. Onu söylemiş olayım sizlere. Sebeplerim de bu şekilde e, dediğim gibi detaylarıyla anlatmış oldum. Kardemir Demirçelik tarafında da eğer fiyatı yirmi liranın altında görüyorsanız, hatta yirmi bir liranın altında görüyorsanız korkmak lazım diyebilirim. Yani yirmi, yirmi, yirmi buçuk diyelim. yirmi, yirmi lira elli kuruşun altında görüyorsanız eğer bu tarafta da belki stop olunabilir veya e, pozisyon azaltılabilir. Ama bunlar dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil. Benim gördüğüm fırsat olabilecek ki bundan çok çok daha fazla hisseler görebiliyorum. İşte onları bazen katıl üyelerimle paylaşıyorum. Katıl üyelerime anlatıyorum. Haftalık teknik analiz olarak vesaire. Bu akşam da bir e, genel olarak ne oldu, ne yaptık, ne yapacağız, e, mevcut durumda e, ne durumdayız, e, planlarımız suya mı düştü, önümüzde ne var e, gibi konuları konuşacağız. Genel bir yayın yapacağız ama onun haricinde haftalık teknik analizler yapıyoruz. Ben beğendiğim şirketlerin teknik durumlarını değerlendiriyorum. Negatif olduklarımı negatif olduğumu söylüyorum. Fırsat olabilecekleri, aynı bu şekilde teknik olarak değerlendirilebileceklerin e, yorumunu yapıyorum. Ve onun haricinde eğitim videoları var vesaire vesaire. Zaten her video bunları görüyorsunuz. Destek de olmak isterseniz aynı zamanda katıl tarafında e, gelebilirsiniz. Bunu da ifade etmiş olayım. Diyelim ve piyasalara geçelim. Şimdi Borsa İstanbul günü güzel açtı ve günü güzel açtıktan sonra bir yukarı bir aşağı gitti. Kararsız bir yapısı vardı. Zaten bundan bahsediyoruz. Borsa İstanbul'un kararsız bir yapısı var. Ne yapacağını şaşırmış durumda. Yabancı alımı geliyor mu? Evet geliyor. Son dokuz haftadır bir yabancı alımı var. Birçok insan şunu düşünüyor. Ya abi zaten çok ucuz şu anda. Hani hangi piyasaya gideceğiz? Altın desen zaten gelmiş üç bin beş yüz dolarlara. Amerika piyasaları ki birazdan geleceğiz. Yine tarihi zirvesine geldi. Orada yine böyle ufak tefek e, böyle e, bozma emareleri var. Durumu yani son yükselişin bozulma emareleri var. E, kripto tarafı ne olduğu belli değil. Altcoin'lere girsen yani ne olacağım belli değil. Ya şah, ya padişah olacaksın ya rezil olacak. Ya, ya vezir olacaksın ya rezil olacaksın. Bitcoin tarafı yine zaten on beş bin dolarlardan yüz on bin dolarlara kadar gelmiş. Ha, yine gidebilir ama orada da bir flu bir durum var. E, ne nereye para yatıracaksın? E, burada aslında hani sabrın varsa, vaden varsa e, yine Borsa İstanbul'a yatırabilirsin ve risk algın yüksekse Borsa İstanbul'a yatırabilirsin diyen bir tayfa var. Aynı zamanda da Türkiye'de enflasyonu düşüremiyorlar. Siyasi riskler ve krizler çok büyük. İran-İsrail tarafı bize sıçrayabilir ve benzeri riskleri de görenler ve aynı zamanda faizdeki garanti parayı görenler de o tarafta faize değerlendirebiliyor. İşte bu iki grubun yani ayı ile boğanın savaşı, yani e, negatiflerle pozitiflerin savaşı zaten Borsa İstanbul'u gördüğünüz yatay piyasaya soktu ve bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağı anlık gelişmelere göre hareket ediyor piyasa. Borsa İstanbul'da bir trend yok. Yani endekste bir trend yok. Hisselerin çoğunda negatif trend var, düşüş trendi var ama endekse baktığımız zaman hem biraz mühendislik hem biraz belki tırnak içerisinde öyle söylüyorlar varlık fonunun e, buradaki e, destekleri vesaire diyenler var ama yatay piyasa, yani ne olduğu belli olmayan bir piyasamız var ve bu süreç devam ediyor. Bu süreç içerisinde burada ne yapabilirsiniz? Ben kısa vadede bir şeyler denemek istiyorum diyenler dokuz bine geldiğinde al, dokuz bin yedi yüze geldiğinde sat gibi veya bunu vadeli piyasada da yapabilirsiniz. Size kalmış bir konu, onu söyleyelim. Bitcoin bugün güzel yükseliyordu. Gün içerisinde güzel yükseliyordu ama bu hareket gerçekten hoş bir hareket değil. Çok kararsız. Orada da büyük bir dünyada büyük bir kararsızlık var. Bunu söyleyelim öncelikle. Ve Bitcoin tarafına baktığımız zaman da özellikle şöyle biraz daha kısaya alacak olursak özellikle son saat çok sert bir satış geldi. Şurada geçemediği bir bölge yüz altı bin yetmiş üç, yüz altı bin yetmiş üç dolar seviyesi geçemediği bir bölge. Daha önce de dirençlerin ve destek e, olan bir noktaya olduğunu görüyoruz. Aşağıda ise artık bizim için yüz üç bin beş yüz seviyesi güzel bir destek seviyesiydi. Yine oradan ufak tefek tepki alıyor gibi görünüyor ama satıcılar ağır basıyor şu anda, onu söyleyelim. Ben Bitcoin'in bir yüz bin dolara göreceğini, yüz bin dolara bir geri çekileceğini düşünüyorum. Ve özellikle Bitcoin tarafında da bakın saatlikte biraz kısa vadeye baktık. dört saatliğe alarak şöyle bakalım. Bakın gördüğünüz gibi burada git gel hareketi yapacağını düşünüyorum ben Bitcoin'in. Yani örnek veriyorum burada neredeymiş? İşte yüz bin seviyesi yüz bin yedi yüzden fırlamış, nereye gelmiş? yüz on iki bine. yüz on iki binden geri çekiliyor. Nereye geliyor? yüz bin dört yüze. yüz bin dört yüzden bir daha fırlıyor. Nereye geliyor? yüz on bin üç yüze. yüz on bin üç yüzden de geri çekilip şöyle yüz binlere doğru bir geri çekilme yapabileceğini ve bu kanalda biraz daha git gel hareketi yapabileceğini düşünüyorum. Peki bu neye de sebep olur? Aynı zamanda günlükte R S I'nin soğumasına, biraz daha soğumasına sebep olabilir. Yani aslında biraz daha uzun vadeye geçiyoruz. Şimdi günlüğe geliyoruz. Trend hala pozitif. Günlükte falan baktığımız zaman trend pozitif. Yani işte elli günlük hareketli ortalamanın hala altında değil ve elli günlük hareketli ortalamayı geçer. Eğer yüz kırk dört ve iki yüz günlük hareketli ortalamaları falan eklersek bakın trend hala pozitif. Yani biraz daha uzun vadede, haftalık vadede hatta trend zaten pozitif. Ama günlük vadede burada bir yatay bölge yapabilir. Yani bir kama yapabilir, bir bayrak yapabilir, artık ne derseniz deyin. Çok net bir bayrak hareketi var burada. Şunu bir direk olarak göreceğiz. Bu direk içerisinde de bir git gel git gel yapacak ve muhtemelen bu git gel hareketini yukarı doğru kırdıktan sonra yukarı sert hareket yaparak yüz elli binlere doğru yolculuğuna çıkacak. Şimdi hem bakın kısa vadedeki bir paylaşım yaptım hem de uzun vadedeki perspektifi. Yani grafiklere böyle bakmak gerekir. Bak saatlik vadeye geldim, ne dedim? Negatiflik var. Burada yüz binlere kadar geri çekilebilir. Ama biraz daha uzun bir perspektife baktığımda Bitcoin üzerinde konuşuyorum. Tüm kriptolar için değil, pozitif görüntü ben görüyorum. Şimdi dolar tarafında ve e, buradaki şey tarafında, özellikle e, döviz kur, kurlar tarafında bir yükseliş var. Ben bu yükselişi şuna bağlıyorum. Birinci sebep ihracatçıların biraz elinin rahatlatılması. İkinci sebep turizm sezonunda biraz daha e, dolar tarafının yükseltilerek e, biraz daha bu tarafta turizmciye destek olunması vesaire. Ama bence en büyük sebep ne biliyor musunuz? Merkez Bankası dövizi tutmadan e, rezerv toplamaya çalışıyor. Çünkü Temmuz ayından itibaren döngüye girilecek artık. Yani mecburlar artık. Temmuz ayından itibaren e, tekrardan Faiz indirim döngüsüne girilecek ve bu sefer bir döngü olarak girilmesini bekliyorum. Ve bu süreçte T L'nin cazibesi kayboldukça dolarizasyonun artabileceği ihtimaline karşı rezervleri güçlendirebildikleri kadar güçlendirmek istiyorlar diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten günden güne e, özellikle gücü de arttı. Döviz kurunun e, yükselme e, gücü de arttı. Dolar kurunun yükselme gücü de arttı. Ben bunu buna bağlıyorum ve bu tarafta kırk lira seviyesinin yakında hızlı bir şekilde görülebileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda altın tarafına gelelim. Gün içerisinde salıyordu. Açıkçası ben de biraz serzenişte bulunuyordum gün içerisinde. Hani diyordum ki ya anasını satayım. İran İsrail'i vuruyor, havada uçuşuyor tehditler, nükleer nükleer bir sürü bir şey konuşuluyor. Normalde ben altına yatırmasaydım paramı, kriptoda kalsaydım muhtemelen kripto o yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi düşerdi. Altında üç bin beş yüz doları görüp pat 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 hatta yukarı kadar giderdi e, diye bir serzeniş yapıyordum gün içerisinde. Ama tabii çok kısa vadede de şey yapmak, şey yapmamak lazım. Yani çok da karalara bağlamamak lazım. Şöyle bir trend var. Bakın gördüğünüz gibi aşağıya doğru gelen trend. Bu trendin üzerine güçlü bir mumla atış yaptı. Bu arada burada kısa vadede altın bir anda fırlarken kripto tarafı bir anda geri çekilme yaptı. Burada da eğer hareketli ortalamalara bakacak olursak saatlik vadede, şu anda kısa vadede şuradan iki yüz ve yüz kırk dördü kapatalım. yirmi günlük ve elli günlüğün üzerinde işlem görüyor. Birkaç saattir de elli günlüğün üzerinde kapatıyor. Bu önemli bir işarettir, onu söyleyelim. Yani uzun süredir, nereden beri? Uzun süredir derken yani kısa vadede bakıyoruz. on altı Haziran'dan bu yana kısa vade, çok kısa vadeli bakıyoruz. on altı Haziran'dan bu yana gelen bir düşüşü vardı. Bunun üzerine çıktı altın tarafında. Altın tarafında özellikle şuna da dikkat etmek lazım. Bu aslında yine uzun vadeye girdiğimizde, yine perspektifi uzun vadeye aldığımızda bir yükseliş hareketi olduğunu görüyoruz. Bakın pat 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 yukarı doğru gidiyor. Buradan sonra yukarı doğru bir hareket olacaksa eğer muhtemelen tarihi zirveye doğru gidecektir. yüzde üç dörtlük bir yükseliş potansiyeli var. Ama burada şunu ifade edeyim. Ben hani biliyorsunuz Bitlo üzerinden kripto paralarımı, varlıklarımı e, altına dönüştürmüştüm. Altın tarafına geçmiştim. Nedenini de şöyle izah edeyim ben size. Para kazanmak için altın almadım ben. Ben riskimi azaltmak için altın aldım. Bu kadar yüksek riskin olduğu bir ortamda e, kripto gibi yüksek riskli bir varlığa. Bakın borsalar borsalar e, risklidir. Borsalar riskli piyasalardır. Ama kripto çok riskli bir piyasadır. O yüzden orada hani ki ben Bitcoin ağırlıklı ve Ethereum ağırlıklı yatırım yapmama rağmen son dönemdeki altcoin'lerin performansına baktığımızda yine de ben bu tarafta kalmak istemediğim için altına geçtim. Altında benim amacım para kaybetmemek. Yani altında yüzde iki, yüzde üç bile para kaybetmiş olsam ben bunu kayıp olarak saymıyorum. Çünkü böyle riskli bir dönemde parayı koruyabilmek bile bana göre bir başarıdır. O yüzden altın tarafında bir miktar e, yatırım kararı aldım diyebilirim. Brent petrol tarafı kararsız ama dün bir e, yakın zamanın all time high'ı yaptı. A T H'ını yaptı. Yakın zamanın all time high'ını yaptı. E, Bu tarafı takip etmekte fayda var. Ve Nasdaq ve kripto, şey Nasdaq ve Amerika piyasalarına S and P'ye gelecek olursak tarihi zirve bölgelerine yaklaşınca biraz böyle şey yapmaya başladı, cıvıtmaya başladı diyebiliriz. Özellikle dört saatlikte falan baktığımızda elli gün elli barlık hareketli ortalamaya geldiğini görüyoruz. Günlük olarak baktığımızda ise uzun süre sonra yirmi günlük hareketli ortalamaya temas görüyoruz. Ki bu uzun süreden kastım da yani Nisan ayından bu yana, yani o tarifeler düşüşünden sonraki yükselişten sonra çok düş, çok hızlı düştü, çok hızlı topladı. Ama bundan sonra yeni zirveler yapabilecek mi? Devamı gelecek mi? Bunu görmek lazım. S and P tarafı daha kötü. Neden? Çünkü yani S and P tarafı, Nasdaq tarafı teknoloji endeksi ki A B D'nin son dönemdeki rallisine aslında e, katalizör mü deniyor? Katalizör olan zaten Nvidia'nın kendisiydi. Nvidia ve yapay zeka hikayesiydi. Yani A B D tarafında da mesela Russell iki bine falan bakarsanız küçük şirketler öyle inanılmaz performans göstermedi. A B D tarafındaki birçok şirket öyle inanılmaz performans göstermedi. Muhteşem Yedili'deki o Muhteşem Yedili'deki de yine birçok şirket inanılmaz performans göstermedi. Ne performans gösterdi? Hangileri performans gösterdi? İşte Nvidia gibi, işte bazı böyle seçici hisseler e, ki ağırlığı yüksek olan hisseler çok iyi performans gösterdi. Bunların da hikayesi vardı. Hikayelerinden dolayı çok iyi performans gösterdi ve onlar da endeksleri yukarı çekti. Ama o tarafta da bakalım eskisi gibi olabilecek mi? Birçok şey e, bunları da göreceğiz. Dirayetli bir borsa olduğunu görüyoruz. Gerçekten dirençli bir borsa. Çünkü neden? Tüm dünyadan talep görüyor ve tüm dünyada da e, büyük bir trend yakaladığı için özellikle işte Nvidia ile şunda bununla büyük bir ilgi var, büyük bir talep var. Ama bakalım bu böyle devam edebilecek mi? Evet. Altını değerlendirdik. A B D piyasalarını değerlendirdik. Kriptoları değerlendirdik. Borsa İstanbul'a baktık. Döviz kuruna baktık. Petrole baktık. Aynı zamanda da kısa vadede potansiyel gördüğüm e, Kardemir ve Ereğli'yi de sizlere göstermiş oldum. Bunların bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak istiyorum. Ben gördüklerimi anlatıyorum gördüğünüz üzere. Ne görüyorsam onu anlatıyorum. Yani işte zaten Kardemir ve Ereğli üzerinden de manipülasyon yapıp tahtayla oynayacak halimiz yok. <laughs> Yani kaldırıp da burada zart zurt bilmem ne X, bir, günde beş milyon T L on milyon T L hacim olan şirketlerden bahsetmiyorum. O yüzden e, o tarafta bir yanlış anlaşılma olmasın. Zaten e, şu anda kemik kadro olarak kaldık. Biz bizeyiz yani. Bir yanlış anlaşacak da bir durum olduğunu düşünmüyorum diyorum ve bu videonun sonuna geliyorum. Yarın da sizleri bir video ile buluşturmayı planlıyorum. Orada da bugünden kalan gelişmeleri. Normalde arada sırada ben hatta genellikle cuma günleri video paylaşmıyorum. Sebebi de şu. Cuma günü saat altıda yedide ben videoyu çekmeye başlıyorum ama cuma gününün son gelişmeleri böyle akşam dokuza ona kadar geliyor. E şimdi ben cuma günü video çekersem o son gelişmeler belki pazartesiye kalıyor, belki başka günlere kalıyor ama cuma günü tüm gelişmeler gelsin, ben cumartesi günü tüm bütün gelişmeleri toplayayım, şirket haberleri falan öyle çekeyim diye yapıyorum. Yarın o yüzden muhtemelen normal bizim konseptimize dayalı bir e, video gelebilir. Onu söyleyelim ve bu akşam dediğim gibi katıl üyelerine bir canlı yayınımız olacak. Sizlere de bekliyorum. Bilginiz olsun. Ee, gelin, beğenmezseniz zaten hani çıkarsınız, size kalmış bir durum. Yani kimseyi burada zorla tutmuyoruz. Destek olmuş olursunuz. İçeriklerden faydalanmış olursunuz. Birçok şeyi görmüş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.